Çok korkuyorum.
Sen beceremeyeceksin bu işi.
Baba yardım et.
Kızını duydun mu konsolos? Eğer o binayı akşama kadar teslim etmezsen, içindekilerle birlikte teslim etmezsen kızın ölecek, anlıyor musun?
Kağan Yüzbaşı aşiretin tehdidi altında. Bir grup adamım o bina içinde.
Kızın ölecek.
Bir de başkonsolosun kızı kaçırıldı.
Zaten şansın da yok. O binayı teslim et, kızın yaşasın.
Berbat bir gün. Berbat.
Beni anlıyor musun konsolos?
Gir.
Akşama kadar zamanın var. Kızın yarını görsün istiyorsan
Komutanım, Aslanımın verdiği plakayı araştırdık.
Evet.
orayı teslim et.
Araç en son Eskişehir yolu üzerinde 58. kilometredeki kayıtlara kadar görünüyor.
Konuş.
Ancak sonraki kamera kayıtlarında görünmüyor.
Babana anlat hadi. Söyle ona. Konuş hadi.
Okan bir harita bul bana oğlum.
Emredersiniz komutanım.
Astsubayım Çiğdem Teğmen'e söyleyin, tim harekete hazır olsun.
Emredersiniz komutanım.
Konuya gir, konuya. Söyle ona.
Gergin bir bayındır içerisi. Durum nasıl?
Gergin ne kelime Olgun. Gerim gerim gelindim sabahtan beri böyle bir şey yok. Bu nedir abi?
Ha. Sen nereye gidiyorsun lan?
Ne nereye gidiyorsun? Olgun, hiçbir şey öğrenemedin değil mi? Ya sözüm ona aylardır yanımdasın ama benden gram bir şey kaptın mı? Yok. Bir şey öğrendin mi? Yok. Ver bakayım şunu ver.
Ha, ne oldu yine? Yine ne oldu abi?
Oğlum biraz öğrenin şunları güzelim be. Oğlum komi taşır getirir, şef son darbeyi vurur. Burada şef kim?
Kim?
Ben. Komi kim?
Ben.
Aynen sen. Ver bakayım oğlum.
Al lan al. Al. Sanki çok meraklısıydık. Şu hareketlere bak. Şefmiş. Kızılderili şefi senin. Oturan deve. Hay Allah'ım yarabbim.
Konuş. Babana anlat hadi. Söyle ona. Konuş hadi.
Baba.
Komutanım.
Onları tanımıyorum. Beni kampüsten aldılar ve...
Komutanım. Çaylar taptaze komutanım.
Konuya gir, konuya.
Baklavalar da Yeter Astsubayımın baklavaları. Ya baklava derken yani Yeter Astsubayımın baklavaları derken kas babında baklavaları değil yani komutan.
Söyle ona.
Yani Yeter Astsubayımın öyle baklavası olmaz tabii.
Sen beceremeyeceksin bu işi.
Olabilir ama olmaması iktiza eder yani.
Çık dışarı.
Beni duydun mu konsolos?
Emredersiniz komutanım.
Eğer o binayı akşama kadar teslim etmezsen, içindekilerle birlikte teslim etmezsen
Doğan ne diyorsun oğlum sen?
Diyorum ki komutanım, Yeter Astsubayımız görevine başlamasının şerefine bu baklavaları şey etti komutanım, almış sağ olsun.
kızın ölecek, anlıyor musun? Kızın ölecek. Zaten şansın da yok.
Tam iki tane büyük kocaman kutu almış bir de komutanım.
O binayı teslim et, kızın yaşasın.
Timler de operasyonda olduğu için komutanım bütün baklavalar karargaha kaldı komutanım.
Beni anlıyor musun konsolos?
Ya komutanım Allah sizi inandırsın.
Akşama kadar zamanın var.
Sabahtan beri var ya Olgun'la beraber böyle baklava manyağı olduk ya komutanım.
Kızın yarını görsün istiyorsan orayı teslim
Bir de Gaziantep galiba çok lezzetli çünkü komutanım. Kesenize bereket ziyade olsun komutanım, Allah arttırsın. Acayip güzel komutanım. Ben de dedim ki komutanım bu baklavaları dedim benim dedim albayıma ikram etmem lazım dedim. Böylesi daha doğru olur dedim. Ya benim boğazımdan geçmedi komutanım. Dedim ki albayımın komutanıma dedim bu baklavaları dedim ikram etmem lazım dedim komutanım. Buyurun komutanım. Bu da çayınız. Afiyet olsun komutanım.
Doğan ne değişik adamsın sen ya. Ben senin kadar çenesi düşük, ağzı kalabalık, gürültücü, Gürültü. Okan, şu videonun sonuna gel bakayım. Şu en sonunda hani adamın kamerayı kapattığı yere. Gel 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 gel. Heh. Şu sondaki sesi arttırabilir misin? Biraz daha.
Tren sesi komutanım.
Evet. Tren sesi. Yeter kızım. Eskişehir yolunda son kamera kaydı aldığımız yere en yakın tren yolunu bul. Hemen. Okan, Çiğdem Teğmen'e ulaş, harekata hazır hale gelsinler. Acele edin. Doğan.
Emredin komutanım.
Aferin Doğan. Aslansın oğlum sen.
Komutanım baklava içinse yeter subay getirdi ben. Anlamadım ama sağ olun komutanım.
Neresi?
Bu civardalar.
Komutanım.
Hoş geldin Galip. Seni burada görmek güzel kardeşim.
Sağ olun komutanım. Komutanım yani şimdi ben burada boş boş dursaydım bu Emre ile İlyas beni tefe koyarlardı.
İyi de biz Kopuz Albay'a ne diyeceğiz Galip?
O işi ben hallederim komutanım.
Peki tamam öyle olsun. Destek olursun. Çatışma hattına girmek yok ama anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Güzel. Hadi bakalım. Tim, araç bin!
Benimle konuşmayacak mısın? Gidiyorum. Olur da albayla karşılaşırsam ona ne söylememi istersin?
Cehenneme git kuzgun.
Ha? Bana ilk defa Matias demedin. Demek ki artık senin için de kuzgunum, öyle mi? Cehenneme gelince oraya gidemem. Çünkü zaten doğduğum günden beri oradayım. Cehennemi severim ya.
Roza benimle dediğim yerde buluş. Cortez gelecek, onunla görüşeceğiz. Oradaki adamlar o kıza başa çıkabilirler. Sen dediğimi yap, bekliyorum. Ben söyleyene kadar onu burada tutun.
Anlaşıldı.
Anahtar.
Roza. Kızı ne yapıyoruz?
Akşama kadar vakit verdik. Eğer 7'ye kadar dediğimizi yapmazlarsa kızı öldürün.
Tamamdır.
Babamla konuşmak istiyorum.
Bence hiç çeneni açma sen. Su verdiniz mi buna?
Yok.
Su verin.
Telefon edeyim lütfen.
Uzatma işte, iç şunu. Ne bakıyorsun? Temiz komutanım.
Dilek.
Benim.
Teğmen Çiğdem Ülgen, Özel Kuvvetler geçmiş olsun. Galip.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.